Herkese merhaba, mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere farklı bir semizotu yemeği tarifimiz var. Semizotunu sadece pirinç, soğan ve sarımsak ile buluşturarak çok basit ve lezzetli bir yemek yapacağız. Tencereye biraz yağ koyup soğanları ekleyerek pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. dört bağ semizotumuz var. Bu nedenle üç soğan, üç sarımsak kullandık. Siz semizotu miktarınıza göre soğan ya da sarımsak miktarını ayarlayabilirsiniz. Pembeleşen soğan ve sarımsakların içine bir yemek kaşığı salça ekleyip kavuruyoruz. Salçanın kokusu çıktığında yıkayıp süzdüğümüz semizotlarını saplarıyla beraber ekliyoruz. iki su bardağı su ilave ediyoruz. Ve bir su bardağından bir parmak eksik pirinçleri de yıkayıp ekliyoruz. Karıştırıp tencerenin kapağını kapatarak orta ateşte pişmeye bırakıyoruz. Semizotunun saplarını kontrol edin. Yumuşamışsa pişmiş demektir. Yemek piştikten sonra bir tatlı kaşığı tuz ekleyip bir taşım daha kaynattıktan sonra altını kapatıyoruz. Tuzu semizotları piştikten sonra veriyoruz. Çünkü tuz onların çabuk erimesine sebep oluyor. Yemeğimizi bir süre dinlendirdikten sonra servis edebiliriz. Bu yapımı kolay, lezzeti bol semizotu yemeğini tam mevsimindeyken mutlaka deneyin. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun. Daha fazla tarif paylaşabilmem için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki tarife kadar afiyetle kalın.